Bir de şunu ifade etmek isterim. Talha bin Ubeydullah deyince aklımıza gelmesi gereken bir diğer konu başlığı da arkadaşlar istihbarattır. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine İslam Devleti'ni teşekkül ettirirken ilk yaptığı işlerden birisi bu devlete bir istihbarat teşkilatı kurmak oldu. Dolayısıyla da bu istihbaratın başına da iki kişiyi tayin etti. Birisi Talha bin Ubeydullah'tı, diğerisi Said bin Zeyd'ti. Yani Aşere-i Mübeşşere'den iki şahsiyet bu anlamda bu görevle sorumlu oldular, bu vazifeyi üstlendiler. Ve tabiri caizse Talha bin Ubeydullah bu sorumluluk çerçevesinde ne Mekke'de ne de Medine'nin çevresinde kendi bilgileri dışında bir kuş dahi uçmasına izin vermeyen bir müthiş istihbarat faaliyeti ve çalışması gösterdi. Nihayetinde Bedir'de meşhur olay Ebu Süfyan'ın büyük bir kervanla Şam'dan Mekke'ye doğru döndüğü ve bundan dolayı kendilerine pusu kurulduğu o Bedir olayı bizzat Talha bin Ubeydullah'ın aldığı istihbarat neticesindedir. Ve normal kervan güzergahına gidiyorlar. Said bin Zeyd'le beraber bu güzergah üzerinde kervanı gözlüyorlar. Fakat Ebu Süfyan kendilerine tuzak kurulduğunu anlamış ve bu anlamda Mekke'ye haber göndermiş, oradan yardım almış ve yol güzergahını değiştiriyor. Bundan dolayı Talha bin Ubeydullah Bedir Savaşı'na katılamadı. Yani Bedir Savaşı'nda o yoktu. Kendisi o normal kervan güzergahında beklediği için kendi kervanla karşılaştı ne de Bedir'e katılabildi. Medine'ye döndüğünde ve Bedir Savaşı'nın yapıldığını duyduğu zaman ve büyük bir zafer kazanıldığını işittiği zaman ne yazık ki Talha bin Ubeydullah sevinemiyor. Ben Bedir ashabından olmaktan mahrum mu kaldım diyerek ağlıyor. Efendimiz de sen bizim için vazifeli olarak görevliydin diyerek sen de Bedir ashabındansın diyerek onu bu anlamda müjdeliyor. Nihayetinde tüm tarihi kayıtlarda Bedir ashabı derken Talha bin Ubeydullah da o ashabın listesinin içerisinde ismi zikredilir.